Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım terazi burçlarını neler bekliyor. Bu arada ben Tayaç'ı onu söylemeyi unuttum biraz. Direkt atladım. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Terazi burçları 10-16 Nisan haftası yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, terazi olanları bakalım bu hafta neler bekliyor. Oruçlu olduğum için çok konuşmayacağım. <laughs> Açılımda konuşacağım. <laughs> Bunlar yeni aldığım kartlar. Çok beğendim ya. Hani bu kartları gerçekten. Kart attı. Bakalım terazi burcu, yükselen burcu, ay burcu ve güneş burcu terazi olanları bu hafta neler bekliyor? Şu kartlardan da seçiyorum. 5 tane burcum kaldı. İnşallah yetiştireceğim hepsini. Evet, bakalım bu hafta terazi burçlarını neler bekliyor? Evet, evet. Evet arkadaşlar, terazi burcu. Şimdi hayatınızda ani beklenmedik gelişmeler olabilir ama sanki bu gelişmelere sizi böyle korkutan bir gelişmelerdir. Aileyle alakalı bir gelişmeler olabilir. Ailesel bir toplantınız olabilir. Bir kendi hayatınızla ilgili ne derler ona?
Bir iletişim kuracaksınız, bir yol göstermek, bir aileyle alakalı bir şey var, ne derler ona. Bu konuda ne yapmam lazım? Bir görüş, fikir alma gibi bir enerji hakim arkadaşlar terazi burçları. Burada evet hayallere dalacaksınız. Uzak mesafelere gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir yolculuğunuz olabilir. Burada seçim yapmak zorundaymış gibi ama biraz kararsız bir enerji var. Doğru bir enerjide miyim, değil miyim? Aslında biraz aceleci karar verebilirsiniz ama bu aceleci karar sizin için iyi olmayabilir. Terazi burçları. Ufkunuz genişleyebilir. Hayata farklı bakış açısı kazandıracak olaylar yaşayabilirsiniz. Hayalleriniz olabilir. Sizi daha fazlasını açacak bir hayalleriniz olabilir burada. Ama yine bunlara karşı bir korku, tedirginlik. Evet, çok heyecanlısınız bir şeyler konusunda ama bir heyecan enerjisi var. Bununla birlikte bunun yanında biraz da korku ve tedirginlik de hakim arkadaşlar. Kılıç üçlüsü birlikte sonlanmak, bitirmek. Ya bir şey diyeyim, iki tane mi topluluk kartı var? Yok, bir tane. Şuradaki kart aile odası, pardon. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir kalp kırıntısı var, üzüntü var. Aldatılabilirsiniz. Belki aldatıldığınızı öğrenecek olabilirsinizdir. Burada bazılarına da şey yapıyorum. Yanlış kararlar verdiğinizin farkına verildiği bir şeyleri ve bu ne derler, bu konu, yani bu nedense bir aşk konusu olarak geldi. Bu topluluk, yani işle alakalı belki arkanızdan iş çevrili olabilir. Yani işle alakalı bir bitişiniz olabilir ama aşk hayatınızda da şöyle ailenin bildiği bir konunun bir bitişi var arkadaşlar. Bir çöküntü, bir hastalanabilirsiniz. Bu durum sizi o kadar üzebilir ki hastalanabilirsiniz. Hayatınızda da gitmesi gereken, yani evet bu durum seni çok üzebilir ama hayatında bitmesi gereken, gitmesi gereken, özellikle terazi dolunayı olduğu için bitmesi gereken, gitmesi gereken, herhangi bir emek harcamayan, artık yani o enerjisi olmayan ilişkilerin bitimine işaret ediyor arkadaşlar bu şey. Burada da biraz işte emek harcayacağınız, özellikle iş hayatınızda emek harcayacağınız. Burada da bir nedense işte bu bağımlılık enerjiniz var arkadaşlar. Bir bağımlılık, bir kişiye, bu kişiye karşı bağımlı olduğunuz için sistem bunu artık bitiriyor olabilir ama bu bağımlılıklardan kurtulacağınız ve şöyle bir enerji var. Ben bu ilişkiye, iş de olabilir. Bu ilişkiye, bu işe, bu iş yerine çok emek harcadım. Çok zahmet verdim. Kendimden verdim. Yıllarımı verdim diye bir bağımlılık geliştirdiğiniz için sistem bunu bitirecek olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi terazi dolunayı ile birlikte ve ama bu bitiş sizi bir nevi de rahatlatacaktır arkadaşlar. Sistem ne diyor? Oyun diyor. Aslında burada ve sistem sana ruhsal sembollerini de veriyor terazi burçları. Oyun kartıyla birlikte aslında hayatın bir oyunu olduğunu, bunu kabullenmen gerekiyor. Evet, zorlanabilirsin, bitişler seni zorlandırabilir ama hayatında da bir oyun olduğunu, yani bir şeylere çok bağlanmadan Oyun, yani bu oyunun ana karakteri sensin. Bu şekilde de kendini görmen gerekiyor. İş, para, kariyer hayatında da arkadaşlar büyük servet gelebilir. Aşk. Şimdi buradaki aşk hayatınız iş hayatınızı etkili olabilir arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki güzel olduğu kadar acı verilen duygular. Buradaki bir bitiş sizin aşk hayatınız, iş hayatınızla da alakalı dengesizlikler yaşamanıza sebebiyet verebilir bu hafta. Büyük servet burada aslında biraz da şöyle bir enerji var. Büyük servetimi yitirdim mi gibi inişli çıkışlı duygularınız olacak. Evet ya çok iyi hissediyorum gibi ya da hayır ya çok kötü hissediyorum gibi inişleriniz çıkışlarınız olacağı bir ruh hali para konusunda, iş konusunda sizleri bekliyor. Çalıştığınız ortamda da olabilir arkadaşlar. Burada bir ana erkek karakter var. Bilim burada iş, para, kariyer hayatınızda, iş hayatınızda olabilir. Sizle ilgili gerçekten mahkeme yapacaksınız. Bu mahkeme kendi iç dünyanızda da yapacak olabilirsiniz. Biraz özgürleşme enerjisi var. Burada bir eril enerjinin, bir eril figürün özellikle erkek olarak burada bir desteğini alabilirsiniz. Ya da buna karşı kendinizi böyle savun, patronunuz olabilir. Patronunuza karşı bir hesaplaşma, sizden bir konuyla alakalı, işle alakalı bir hesaplaşma isteğinde olabilir arkadaşlar. Bu hesabı verdikten sonra bir güzel bir büyük bir şekilde bir şeylerden özgürleşeceğinizi hissedeceksiniz. Burada biriyle dediğim gibi şey bir enerjisi var arkadaşlar. Ne derler ona? Bir özgürleşme enerjisi ama bir ifade, kendinizi ifade etmeniz gereken bir haftada sizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Ve burada şöyle para dokuzlusu kartı ile birlikte arkadaşlar aslında güzel bir enerji. Haç kartı ile birlikte. Şimdi burada nedense dediğim gibi bir özellikle erkekler için şey bir enerjisi. Ben o kadına çok değer vermiştim ya da iş hayatınızda şey olabilir ya da iş hayatınızda kadınlara birilerinin ayrıcalıklı olduğunu, size haksızlık yapıldığını gibi şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Bu da sizin fiziksel, psikolojik ya da siz herhangi bir şekilde işiniz yoksa, paranız istediğiniz düzeyde değilse ya da para kazanamıyorsanız da bu durum, evet sistem onlara veriyor, hayat onlara veriyor, çevrenizdekilerle kendinizi bir kıyas enerjinizin olacağı ama bunun da para dokuzlusuyla birlikte geçici bir süreç olduğunu ve bakar mısınız güneş kartını atmasıyla evet bunun en büyük mucize, aslında en büyük mucizenin kendin olduğunu fark edeceksin. Ve burada dediğim gibi güneş kartını attı. Bu durumda senin için geçici bir süreç olduğunu sistem sana gösteriyor. Bakalım aşk hayatında seni neler bekliyor? Şimdi aşk hayatında şöyle düşüncelerim var, bir şeylerin iniş çıkışı var. Burada bir aslında şöyle bir enerjim var arkadaşlar. Ben bu insanla iyiydim, güzeldim. Aa, bu insan benim evleneceğim insandı. Kalbimi ben buna verdim. Bir anda karar verdim. Masumduk falan filan gibi bir enerjiniz varken bir anda bir şeyler aslında sizin istediğiniz gibi gitmediğini fark etmiş olabilirsiniz. Bir durup düşünme enerjiniz olmuş ve burada tekrar bir uzlaşma enerjisi var arkadaşlar. Bakalım devam eden kartlarla birlikte.
Aa, iki tane kart atmış arkadaşlar. Evet, burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz bu insanın hayatınızda köklü sağlam bir ilişkinizin olacağını düşünmüş olabilirsiniz. Temeli sağlam olacak olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Ben ilişkiye böyle bakmıştım ama benim bu partnerimle kötü bir iletişim var. İletişim konusunda iyi değiliz. Bir şeylere farklı bir bakış açısıyla bakacak olabilirsiniz. Ya da aynı bakış açısıyla bakamadığınızı bu insanla görecek. Ben bunu evet köklü bir sağlam ilişki hayal etmiştim. Böyle istemiştim ama biraz <laughs> bazen gönderme. Biraz dediğim gibi böyle bir enerji hakim yani arkadaşlar. Yargı, mahkeme, taahhüt, hayat arkadaşı. Burada birlikte arkadaşlar şöyle kendinizi yargılayacaksınız. Yani yargıdan kastım şu, düşüneceksiniz. Bu insan benim gerçekten hayat arkadaşım mı? Gerçekten istediğim kişi mi? Ya da ilişkiniz yoksa, flörtünüz yoksa ya da ex partnerinizi de düşünecek olabilirsiniz. Bu insan benim gerçekten kendi ilişkim mi? Bu ilişkide zorlu yollar var. Bir şeyler engel oluyor. Sistem belki engel oluyor. Belki bu ilişkinizin bitmesi gerekiyordur arkadaşlar. Ben bu insanı hayat arkadaşım olarak görüyorum ama bakın kilit kartıyla birlikte burada dediğim gibi bu insandan böyle şey bir enerji almıyorum arkadaşlar. Evet, bu senin hayat arkadaşın diyecek güzel bir kartlar kartı yok. Sadece burada biraz sorgunuz var. Yargılıyorsunuz yani ben nerede yanlış yaptım? Yanlış mı yapıyorum? Doğru mu yapıyorum? Bu insan doğru kişi mi? Bu insan benim gerçekten hayat arkadaşım mı gibi biraz sorgularınız. Biraz değil fazlasıyla birlikte şeyiniz var. Burada da iş hayatınızla alakalı bir mesaj. Açgözlülük. Burada dediğim gibi biraz açgözlü davranmış olabilirsiniz. Belki birilerine haksızlık yapmış olabilirsinizdir. İnşallah Rabbim <laughs> haksızlıkları su yüzüne çıkaracak. Dediğim gibi buradan bir açgözlük, bir şeyleri çok fazla istiyor olabilirsiniz. Belki istediğinizi karşı taraf verebilecek bir enerjide, bir potansiyeli olmayabilir. O yüzden hani bu insan sizin için yanlış kişidir. Siz çok sevilmek istiyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi çok seven biri değildir. Sevmeyi bilen biri değildir. Ama o zaman sizin burada ne olur? Yanlış bir beklentiniz olur bu kişiden. O yüzden aşk hayatınızla alakalı biraz mahkeme yapacağınız, yargılayacağınız, kendinizi sorgulayacağınız, doğruları yanlışları tartacağınız bir hafta sizleri bekliyor İkizler Burcu. Belki birilerine haksızlık yapmış olabilirsinizdir. Bu haksızlık da böyle inşallah Rabbim gün yüzüne çıkartır da gerçekler ortaya çıkar. Ben buna niyet ediyorum. İki terazi burçlarına. Umarım haftanız muhteşem ötesi geçer. Şimdi bakayım, sistem kartı çekmedim. Onu unuttum. Bakalım evren size ne demek ister terazi burçları. Ben acıktığımı hissettim ya. Uf. Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Bu kadar. Yani terazi burcu gerçekten hayatınızda iki insan sizi gerçekten aldatıyor olabilir. Yani bu şey değil. Dediğim gibi aldatmak olarak değil.
Uyumsuzsunuzdur. Bu kadar. Daha çok şey <laughs> söylemek istediğim şey var ama bu kadar söyleyeyim. Hepinizi öpüyorum. Umarım haftanız muazzam ötesi, muhteşem ötesi geçer. Kalbinizdeki dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bye bye.